Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Şu anda açılıyor. Ee, bu sefer P değil herhalde. İndirdiğimde öyle görmüştüm. Minecraft diye. Şu anda uzun açılımlar. Evet, bence Minecraft. Yani gerçek, aynen. Biraz uzun sürebilir mi? Bakacağız, inşallah uzun sürmez. Minecraft gerçekten çok güzel ve eğlenceli. Bugün ne yapacağız acaba bilmiyorum. Nelerle karşılaşacağız? Hadi bakalım. Kendime ev yapsam mı ki? Bilmiyorum, belki ev yaparız. Oha. Evet, oyna. Yeni oluşturalım. Yeni dünya. Evet. Bugün yaratıcı yapalım bence bunu. Aynen öyle olsun. Bence yaratıcı olsun. Evet. Doğru. Normal, aynen. Dünyam. Ev dünyası olsun. Lan dur. Tamamdır. Oluşturuyoruz. Kaynak paketleri yükleniyormuş şu anda. Eklendi paketleri keşfedecek bir dünya dış dedi. Evet. Bu ekranı bir daha gösterme. Devam. Evet. Bakalım güzel bir yer gelecek mi? Yüzmek için suda koşun diyor. Böyle belki basit bir ev ya da farklı bir şeyler yapabilirim. Evet, sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın diyor. Yok, sohbeti açmayalım. Direkt yürüyelim. Evet, şuralara güzel bir ev yapabilirim aslında. Aynen, tam buraya. Güzel. Gerçekten efsane bir ev yapmayı düşünüyorum. Bunlardan yapacağım. Neyden yapabilirim? Elmas bloğu var. Rastgele bir tane cilale terekotalar. Değil mi cilal? Bence cilalı şöyle güzel bir renge benziyor. Yapamıyor muyuz lan? Aynen böyle yapabiliyoruz.
Daha cilalı gelmemiş herhalde, bakalım. Aa, buradan seçebileceğimiz bir şeyler var. Tamam. Ben açık gri aldım. Hangisi şuydu değil mi? Açık gri cilalı terakota herhalde. Onunla yapalım bence. Evet, şöyle alalım. Biliyorsunuz biraz Minecraft'ta zor oluyor. Hani normalde böyle çıkacaksın. üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı oldu. Ha, tam yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra son bir kere de şuraya yapalım. Ha. Tamamdır. Şunları kır. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi şu tarafa doğru dönelim. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, çok güzel. Şimdi yana doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. Değil mi? sekiz mi? Aynen. Evet, şurayı da kıralım. Şöyle. Tamamdır. Çok güzel oldu. Evet. Tamamdır.
Oyunda birazcık iyi ama şöyle diyeyim size, biraz zor yapılıyor. Baksanıza ya, bak nerelere blok koyuyoruz. Tamam. Bir tane boşluk oluştu. Bir zombiler var. Lan. Evet, fazla blok bile buralarda var. Şimdi sırada ne var? Meşale. Meşale nerede? Yoksa biz mi göremiyoruz? Evet, meşale ilk baştaymış. Biz göremedik neredeyse. Lan ağlamadık, bir saniye dur. Tamam, meşaleyi de aldık. Şimdi ne tarafa başta. Tamam.
Tamam bence. Şimdi şuralara iki tane de aydınlık olması için tam nerede? İki blok. Kaçıncı sırada? Alttan iki. bir, iki, iki. Heh. Buradan iki sıraysa yandan üç sıra ediyor. Tamam. Tamamdır. Çok güzel. Eşit yaptık herhalde. Birazcık hızlı bitirmeye çalışacağım. Cam. Tamam, burada. Oğlum hep almayı unutuyorum. bir, iki, üç. Basit bir ev yapacağım. Yani direkt yaptığım gibi. Tamam. Böyle efsane oldu. dört, beş, altı. Şimdi çatıyı kapatacağız. altı. Tamam. Şimdi sırada kapıyı ayarlayacağız. Evet. Şimdi kapılar. Kapılar burada. Ee, hangi kapıyı koysam? Hmm, hangisini koysak? Bir önceki bölümde herhalde demir kapıyı koymuştuk. Bu sefer de şöyle cam kapı, çam. Çam kapı koyalım. Yine alamadım ya, unutuyorum hep. Buradaydı değil mi? Heh. Cam kapıyı da koyduk. Dur biraz.
Şu bloğu şuradan değiştirelim. Ee, blok olarak ne koyabilirim? Ee, bu ne? Gübreleyici. Taş kısmından rastgele bir şey koyacağım. Oğlum burada çok kapı var lan. Oğlum çarpık kapı koyalım bence. Buna uyumlu olur. Alamadık, yine alamadıktır. Dediğim gibi yine alamadık çarpık kapıyı. Harika oldu. Yatak koyacağım. Yatağa da geçtik herhalde. Evet. Kırmızı yatağımızı da aldık. Yatakta direkt yat. Ve uyandık. Yeniden oluşum noktası ayarlandı. Yenişim noktası ayarlandı diyor. Tamam. Ee, blok olarak ne seçmiştik? Ee, bence blok olarak tuğla yapalım. Tuğlayı tam buraya alacağım. Yere döşemelik. Tamamdır. iki. Şöyle hızlıca aç. Oha. Tavuk da herhalde bizim misafirimiz. Ne oluyor lan? Tavuğun burnu gözüküyormuş. Ben dedim kapıya herhalde buton koydular. Dur.
Evet, döşemelik de bitti. Sırada sandıklarımız var arkadaşlar. Sandıklar nerede? Evet, Nether tuğlasının oraya sandığımızı koyacağız. Sandık al. Ender sandığını koyalım. Evet, şimdi eşya yapma masası, yani çalışma masası koyacağım tam buraya. Bunlar ne? Alvan, arı kovanı falan. Buraya da, şuraya da fırını koyduk mu tamamdır. Ş-, e, meşaleleri kütüphane koyalım şuraya. Tamam. Çok güzel. Sandık. Ender sandığı aldık. Ruhlar geldi herhalde. Bunları birleştiremiyor muyuz? Birleştiremiyoruz. Tamam. Ee, sırada eşya yapma masası var. Sonra da fırın. Son bir tane yere de şöyle dikey bir kütüphane koyalım. Çok güzel oldu. Yani bence evimiz müthiş oldu. Sırada şöyle bir gezelim. Bu ne? İskele. Ee, evimizi çitlerle kapatalım mı? Gerek var. Şundan çitleyelim. Tamam. Lanet olsun. Çimen. Çimen burada olması lazım en üstte diyeceğim. Evet, burada.
Dur. Tamam, böyle gidelim bence. Tamam, bitti. Ee, şuraya da bir tane. Tamam. Biraz şey oldu. Şurayı da kapatalım. Tamam. Evet. Tavuk kardeşim sen bir çık diyeceğim. Çıktı aynen. Evet, evimizde eksik göremedim. Sırada kılıçlar. Sandıklara bir şey koymaya gerek var mı? Ee, sandıklara bir tavuk koysak. Şuraya bir tavuk, bilet, yumurta var. Dur. Aa dur. Tamam.
Ev bitti herhalde. Çok güzel bir şekilde evimizi bitirdik. Kaplumbağa kabuğu da varmış lan. Ne kadar çok şey gelmiş. Güncellenme falan mı oldu acaba? Ee, tek yatak koymadık. Yatak var. Biz de aslında yere koymuştuk da kırdık değil mi? Aynen. Şimdi şuraya şöyle iki tane yatak koyduk. Şimdi bir bakalım. Burada sınırsız şeyler, camlar falan var. Camları renkli yapmadım. Çünkü renkli çok fazla uymaz. Biraz abartılı olur. Açık mavi cilalı dekoratörle yaptık herhalde. Terakota yaptık. Bence evimiz efsane oldu. Çok güzel oldu. Başarılı. Bir de evimize dışarıdan bakalım. Şuraya bir kır. Neredeydi? Tamam. Tamam. Tavuk çıktı. Evet, biraz ilerleyelim. Evet arkadaşlar, ev göründüğü gibi böyle çok harika oldu bence. Bakın. Evet. Bayağı bir harika oldu ve yukarıda bir çitlerle çevireceğim. Bir saniye. Tam şuraya bir çit aldım. Tamam. Lan. Dur. Tamam. Açık mavi cilalı dekoratör nerede? De. Buydu. Tamam, burayı kapattık. Tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel bir ev oldu. Bence efsane.
Uyuduk. Ve kalktık. Çok güzel bir ev oldu. Lan. İşte olayı da yapayım. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir ev oldu. Efsane bir ev oldu bence. Hak etti. Ee, bu video on beş like geçerse bunun çok güzeli gelecek. Ee, belki gelir ya da başka bir şey de gelir. Drift Max gelebilir. Drift Max hiç atmadım. Bence eve son kez bir de dıştan bakalım. Bakın. Şöyle çık. Bakın. Yani ev hak ediyor abi. Vallahi hak ediyor ya. Eğer on beş like geçerse belki Minecraft'ta iki katlı ev yapacağım. İkinci katını da dekore edeceğim. Bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.